2 Mart'ta resmi açılışı yapılan 20. İşitme Engelliler Kış Olimpiyat Oyunları'nda sona gelindi. Madalyalar sahiplerini buluyor. Erzurum'da düzenlenen 20. İşitme Engelliler Kış Olimpiyat Oyunları'nda heyecan oynanan müsabakalarla devam etti. Şampiyonada sona gelinirken madalyalar bir bir sahiplerini buluyor. Erzurum 20. İşitme Engelliler Kış Olimpiyat Oyunları'na ev sahipliği yaptı. Olimpiyatın resmi açılışı 2 Mart'ta görkemli bir törenle yapıldı. 20. İşitme Engelliler Kış Olimpiyat Oyunları'na Türkiye dahil 36 ülkeden 596 sporcu katıldı. Müsabakalar kıran kırana geçti. Sporcular madalyaların sahibi olmak için ter döktü. Kış Olimpiyat Oyunları'nda sona gelindi. Erzurum Curling Salonu'nda bugün madalya kazanan ülkeler belli oldu. Kadınlarda yarı final maçlarında Macaristan Güney Kore'yi 6-4, Ukrayna ise Çin'i 8-5 yenerek finale çıktı. Ukrayna finalde Macaristan'ı 8-4 yenerek şampiyonluğa ulaştı. Üçüncülük maçında ise Çin Güney Kore'yi 5-4 yenerek bronz madalya kazandı. Erkeklerde ise yarı finallerde Çin Ukrayna'yı 6-2, Güney Kore ise Macaristan'ı 8-6 yenerek finale yükseldi. Finalde Çin, Güney Kore'yi 5-3 yenerek altın madalyayı aldı. Ukrayna ise üçüncülük maçında Macaristan'ı 10-9 yenerek bronz madalya aldı.